Düşünsenize, gelecekteki olayları önceden bilebilen bir dizi nasıl iyi niyetli olabilir?
Çin'den maskeleri sipariş edeyim mi?
İstanbul'un iki yakasını birbirinden ayıracağız.
Darbe mi yapacaksın? Ondan sonra bu imam tepemize çıktı diye ağlamayın. Yarın hepiniz arkasında namaz kılarsınız.
Ormanda yangın çıkmış. Biz müsaade ediyoruz. Biraz yansın da sınırlarını görelim. Hem bırak ormanı, bütün ülke yanar.
Ayın 14'ünü gördüm.
Amerikan ordusu birkaç hafta içinde ciddi bir direnişle karşılaşmadan Bağdat'a girer, Saddam devrilir. Petrol sahaları ve boru hatları ciddi bir tahribat görmez.
Orta Doğu'da provası yapılan Armageddon Savaşı çok yakında Balkanlarda başlayacak.
Orta Doğu'daki kaos planınız kıyameti yaklaştırmaya yetmedi mi?
Büyük savaşlar her zaman Avrupa'dan başlar.
Katolik Ortodoks Savaşı.
Son zamanlarda Ortodoks Rusya'nın yaptıklarını biliyorsun. Kırım'ı kolayca alarak Ukrayna'yı karıştırdı. Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölmeye çalıştığını görüyorsun.